Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, son günlerde hakkında çıkan AK Parti'ye katılacağı yönündeki iddiaların tamamen asılsız olduğunu açıkladı. Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana bağlı olduğunu ve bu bağlılığının devam edeceğini vurguladı.
Biz hiçbir kesim ayırmadan herkesin duasını alarak Kütahya İttifakı'nı kurduk. Bugün hangi noktadaysam dün de oradaydım. Yolum nettir, istikametim bellidir. Belediye başkanlığı görevini üstlenirken tek muradımız siyaseti kısır tartışmaların ötesine taşıyarak Kütahya'ya siyaset üstü bir anlayışla hizmet etmektir.
Kahveci yol haritasını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde hizmet etmek olarak tanımladı. Emaneti onurla taşıdığını ifade eden başkan, Kütahya halkına duyduğu bağlılığın ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan sadakatinin hiçbir çıkarla değiştirilemeyeceğini kaydetti.
Hiç kimse unutmasın ki Kütahya'ya duyduğum sevda, partime olan bağlılığım ve halkımıza verdiğim söz hiçbir makam ve çıkarla değiştirilemez. En kalbi duygularımla hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.